Sevgili boğalar, bu akrep yeni ayı size yeni gelişmeler getirecek. Bağlarınızı yeniden kuruyorsunuz. Daha sağlamlaştırıyorsunuz aslında ki bu da güzel bir şey sizin için.
Ex partner geri döner mi hocam? Böyle bir de sorular oluyor.
Hı hı.
Yani.
Döner çünkü eski sevgililerin dönme süreci zaten. Özellikle boğaların da işte mazide kalmış aşkları ya da okuldaki eski aşkları geri gelebilir. Eski eşleri, boşandıkları eşleriyle alakalı yeni bilgiler gelebilir. Ama dediğim gibi 29 Kasım'dan sonra kalırlar mı? Orası meçhul. Ama bazen şöyle şeyler yaşıyoruz. Eskiden birisi geliyor mesela, işte bir özürü kalmıştır. Özürünü diliyor ve gidiyor. Ha, bu da aslında sizin ona bakış açınızı değiştiriyor ki bu güzel bir şey bence boğalar için yararlanabilecekleri bir konu efendim. Sağlık anlamında ise bu özellikle